Bak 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 file bakın, file bakın. Bak burada bak mamut bak.
Elini vurma.
Evet, Mehmet.
Wow, çok güzel yerden gidiyoruz.
Mehmet de oğlum.
Geziyoruz, dolaşıyoruz.
Benim her yerim yeşil.
Vallahi çok güzel ha.
Güzel evet. Güzel.
Çok güzel. Güzel. Ne kadar her şey doğal böyle su şey. Bak buradan köprünün altından geçiyoruz Mete. Bak köprü var buradan.
Ha bak burada var bak.
Oraya bak.
Aa bak fil bak sağda.
Köpek balık.
Onun yanına gideceğiz şimdi.
Bir de bak Mete.
Mam mamut bak, mamuta bak Mete, bak mamut.
Oraya bakın, oraya bakın. Oraya bakın. Büyük ayı.
Oo bu ne böyle büyük fareler.
Oraya bakın hemen.
Kocaman fareler.
At, at.
Şuna bakın.
At.
Wow evet.
Büyük at.
Wow şuna bakan dişlerine bak. Wow. Mete ile dişine bak. Bak bak hele bak dişine. Bak nasıl yapıyor, ağzını açmış.
Aa, ona bak.
Büyük geyik.
Geyik be. Baba, boynuzuna bak.
Büyük geyik. Evet çok evet çok büyük değil mi?
Boynuzu. Bak. Oo, ona bak, ona bak.
Gergedanlara bak.
Ona bak.
Wow.
Ona bakın.
Şuna bak.
Köpek balık. Bak orada köpek balığı.
Şimdi ki orada bir tane Jaws var. Jaws. Mate onun ismi Jaws.
Ya
Büyük köpek balığı.
Evet, gözüm nuru. Baba, her yer yeşil.
Uuu. Evet her yer elini sakın eğilme Fatih, düşersin.
Oo.
elin vurma. Pis olur.
Ay.
Oo, şuraya bak.
Şimdi köpek balığının ağzının ağzının içinden geçiyor.
Şimdi köpek balığının önünden geçeceğiz. Ağzının içinden geçeceğiz. <laughs>
Neyin geçti?
E, suyun altına girecek şimdi Mete. Hazır mısın? Islanacağız ama bir şey olmaz. Suyun altına girecek şimdi bak. Hazır mısın? Suyun altına sokacak şimdi bizi bak. Dönüyor şimdi, suyun altına gireceğiz. Hazır mısın? Bir, iki, üç.
Bak dişlere bak Mete. Mete dişlere bak. Dişlere.
Uuu.
Dişlere bak.
Baksana kocaman.
Ya küçük balık gitti orada.